Tabii yani bizim sadece aslında Alkmaar maçına odaklanmamız gerekiyor. Fenerbahçe maçı bir sonraki maçımız. Ee, bugün bu maçı düşünüyoruz, bu maçı yaşıyoruz. Yarın sahaya çıkıp bu maça odaklanacağız sadece. Yani şu anda, şu anda aklımızda tabii ki birinci önceliğimiz Fenerbahçe maçı değil ama özellikle yarın e, bununla ilgili maçın içerisinde de doğru bir şekilde tabii ki bir sonraki maçı her maçta düşünüyoruz aslında. Yani hangi deplasmana gidersek, hangi yoğunlukta maçı oynarsak maçın içerisindeki e, duruma göre bir sonraki maçı bazen düşündüğümüz yerler tabii ki oluyor ama şu anda tek düşündüğümüz e, yarınki maç. E, onun dışında çok fazla e, başka bir şey düşünmüyoruz. Yabancı hakem, evet, e, zaten böyle bir biliyorsunuz bir plan vardı. E, bununla ilgili e, bir karar verilmişti. Daha önceden de e, verildiğini e, bir şekilde tabii ki duyuyorduk. E, yani bu dedikodu şeklinde geliyordu ama e, bununla ilgili bir karar verildi. Daha önce de söyledim, yani bizim için önemli olan e, iyi bir hakemin olması. E, burada inşallah tabii ki hakem de önceden e, karar verildiği gibi seçilmemiştir. E, bu önümüzdeki günlerde doğru bir şekilde değerlendirilecektir ama e, burada dediğim gibi yani iyi hakem olması bizim için çok önemli. E, hiçbir şekilde biz yani şunun şunu demedim ben, ben sadece sahaya bakıyorum, saha içerisindeki oyuna bakıyorum. Yani hakemin pasaportu, kimliği ne olursa olsun çok önemli değil. Ama sadece burada yani e, seçilecek hakem e, gerçekten e, çok önemli. Yani burada çok fazla dedikodu da dönüyor. Yani o yüzden e, burada böyle bir karar verildiyse e, en doğru hakemin seçilmesi e, Türk futbolu için de bu derbi için de çok hayırlısı olacak diye düşünüyorum.
Emrah.